Bir kümenin kendisi hariç tüm alt kümelerine öz alt küme denir. Alt küme sayısının 2 üzeri n olduğunu biliyoruz. Kendisini çıkartırsak, yani bir küme çıkartırsak öz alt küme sayısı n elemanlı küme için 2 üzeri n eksi 1 olur. A kümesinin eleman sayısı 6 olsun. Bu durumda 2 üzeri 6 tane, yani 64 tane alt kümesi vardır. Kendisini çıkartırsak 63 tane öz alt kümesi vardır. A kümesine bakalım. Elemanlarımız A, parantezli AB, B ve parantezli C. Alt küme yazarken küme elemanlarından bir ya da birkaçını alıp etrafına parantez koymamız lazım. Eleman yazarken direkt içerideki elemanları alarak elemanıdır diye yazıyoruz. A şıkkında denmiş ki A, A kümesinin alt kümesidir denmiş. Alt küme olması için küme parantezi olması lazım. Bu doğru değil. Küçük a elemanıdır büyük A kümesinin denmiş. Bu doğru. A ve B elemanlarından oluşan küme A'nın alt kümesidir denmiş. Şu parantezleri attığımızda içeride kalanların eleman olması lazım. Bakalım A var mı? Var. B var mı? Var. Dolayısıyla doğru. C A'nın elemanıdır denmiş. Elemanlara baktığımızda bakın C yok. Parantezli C var. Dolayısıyla yanlış. B ve C elemanlarından oluşan küme A'nın alt kümesidir denmiş. Bunları attığımızda kalanların eleman olması lazım. B elemanı var mı? Var. Peki C elemanı var mı? Yok. Parantezli C elemanı var. Dolayısıyla yanlış. Bu küme A'nın alt kümesidir denmiş. Dıştaki parantezler küme parantezi, B eleman mı? Eleman. Parantezli C eleman mı? Eleman. O halde doğru. A kümesi B kümesi tarafından kapsanıyor veya B kümesi A kümesini kapsıyor. Aynı zamanda A kümesi de B kümesini kapsıyor. Peki bu durumda A ve B için ne söyleyebiliriz? B kümesi A kümesini kapsıyorsa A'nın tüm elemanları B'nin de elemanıdır demektir. Aynı zamanda B'nin tüm elemanları A'nın da elemanıdır demektir. Dolayısıyla bu ikisinin beraber olabilmesi için olabilecek tek durum A ile B'nin aynı küme olmalarıdır. Yani A'nın B'ye eşit olmasıdır. Bu durumda hem B A'yı kapsar hem de A B'yi kapsar. Çünkü her küme kendisini kapsayabilir.
15 tane öz alt kümesi varsa 16 tane alt kümesi vardır. Bu da 2 üzeri n formülüyle bulunuyordu. N eleman sayısını veriyor. 2 üzeri kaç 16'dır? 4. Demek ki n 4'e eşit. En fazla bir elemanlı demek 0 elemanlı ve 1 elemanlı demek. 0 elemanlı boş küme var. Bir tane. Tek tek birer elemanlı da 4 küme olacağı için cevap en az bir elemanlı alt küme sayısı boş küme artı elemanların birer tane oluşturduğu kümeden oluşuyordu. Demek ki 4 eleman var ki bunların toplamı 5 olmuş. O zaman bu kümenin eleman sayısı 4. Peki alt küme sayısı nedir? 2 üzeri 4, 16. P kümesinin alt kümelerinden kaç tanesinde A şıkkı bir eleman olarak bulunur? Mantığımız şu. Alt kümeler yazacağız ve mutlaka 1 bulunacak. Bunun yanına geri kalan elemanların ki 4 tane eleman kalıyor, alt kümeleri gelecek. Mesela bunun yanına boş küme gelse ne olacak? Sadece birden oluşan alt kümeyi düşüneceğim. Bunun yanına mesela 2 gelse ne düşüneceğim? 1 ve 2'den oluşan küme düşüneceğim. Ya da 3, 4, 5 gelse o zaman 1, 3, 4 ve 5'ten oluşan kümeyi düşüneceğim. Yani benim saymam gerekenler bir zaten var. Biri düşünmeme gerek yok. Bir hazır, bir eleman olarak mutlaka bulunacak. 2, 3, 4, 5'in oluşturabileceği alt kümeler. Bu da nedir? 2, 3, 4, 5'in oluşturabileceği alt kümeler 2 üzeri 4'tür. Yani A şıkkının cevabı 2 üzeri 4, 16. Bu 16 tane alt kümenin yanına biz 1 ekleyerek 1'in eleman olarak mutlaka bulunacağı alt kümeleri saymış olacağız. B şıkkında da 1 ve 2'nin eleman olarak bulunması isteniyor. O zaman mantığımız aynı. 1 ve 2'yi buraya koyacağız. Yanına geri kalan 3, 4, 5'in oluşturacağı alt kümeler gelecek. Yani 3 tane eleman oluşturabileceği kaç tane alt küme varsa 1 ve 2'nin eleman olarak mutlaka bulunacağı o kadar alt küme vardır. 3 tane eleman 2 üzeri 3, 8 alt küme oluşturur. Cevap 8. Şimdi gelelim C şıkkına. Bunlar arasında daha karışık olan C şıkkı 1 veya 2 eleman olarak bulunur diyor. Yani 1 olsa olur, 2 olsa olur, 1 ile 2 beraber olsa da olur. Bunu şuradan pratik olarak yapabiliriz. Tüm alt kümelerden 1 ve 2'nin bulunmadıklarını atarsak O zaman geriye 1 veya 2'nin mutlaka bulunduğu, yani bunlardan en az bir tanesinin bulunduğu alt kümeler kalacaktır. Bizim istediğimiz bu. Peki tüm alt kümeler nedir? 5 tane eleman olduğu için 2 üzeri 5'tir. 1 ve 2'nin olmadıkları nedir? 1 ve 2'yi attığımızda geriye 3 tane kalacak. Yani 2 üzeri 3, 8 tane alt kümede 1 ve 2 yok. 2 üzeri 3'ü çıkartacağız. 2 üzeri 5, 32. 2 üzeri 3, 8. Demek ki cevap 24. 24 tane alt kümede ya 1 var ya 2 var ya da ikisi birden var. Çünkü ikisinin birden olmadıklarını attık. En az bir tanesinin oldukları kaldı. C kümesinin elemanlarının alt kümesinin kaç tanesinde 3 eleman olarak bulunur? 3'ü yerleştirdim. Geri kalan elemanlar 1, 2 ve 4. Bu 3 tane elemanın oluşturabileceği alt kümelere 3 ekleyeceğiz. Dolayısıyla bu 3 tane elemanın oluşturabileceği alt küme sayısı kadar 3 eleman olarak bulunur. 3 tane eleman da 2 üzeri 3, 8 alt küme oluşturur. Cevap 8. B şıkkında 3 ve 4 eleman olarak bulunur diyor. 3 ve 4'ü yerleştirelim. Kalan elemanların oluşturacağı alt kümeler, yani 3 ve 4'ü yerleştirdik. 1 ve 2'nin oluşturacağı alt kümeleri 3 ve 4'ü ekleyeceğiz. 1 ve 2, 2 tane 2 üzeri 2, 4 alt küme oluşturur. Bunlara 3 ve 4'ü eklersek 3 ve 4 eleman olarak bulunmuş oluyor. Cevap 4. 3 veya 4 eleman olarak bulunur denmiş. Bunun pratik yolu tüm alt kümelerden 3 ve 4'ün olmadıklarını atarsak geriye 3 veya 4'ün oldukları kalır. Tüm alt kümelerden 3 ve 4'ün olmadıklarını atarsak en az bir tanesinin oldukları kalır. Tümü 4 eleman var. 2 üzeri 4. Eksi 3 ve 4'ün olmadıkları 2 eleman var. 2 üzeri 2 tane alt küme. Yani 16 eksi 4 cevap 12.